Patnos ilçesine gelirken kıymetli arkadaşım, sosyal medyada bizi çok takip eden takipçimiz Osman Özbek kardeşimizi de es geçmemek mümkün müdür? Sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba Osman Bey.
Evet. Özellikle Yusuf abi hoş geldin. Patnos'a gurur verdin, onur verdin.
Hoş bulduk.
Çok mutlu olduk seni görmekle. Sosyal medyada yapmış olduğun paylaşımları ben takip ediyordum. Seninle tanışma şansımız oldu. Çok kişiye yardımcı oldun. Allah senden razı olsun. Öncelikle bunu söyleyeyim. Adım Osman, soyadım Özbek. Ankara'da oturuyorum. Burada tatil amaçlı geldim kendi memleketime. Kültürümüzü seviyoruz. İnsanlarımızı seviyoruz. Bu özlemi duyuyoruz. Yılda bir on beş gün ya da bir ay geliyorum memlekete.
Osman kardeşim, biz daha evvel sosyal medyada hep sizi takip ediyorduk. Dini olarak, kısa olarak sizi ben hep böyle videolarınızı izledim.
Allah razı olsun.
Ee, bize biraz böyle Veysel Karani'den az da olsa kısa da olsa dinleyebilir miyiz senden?
Tabii ki memnuniyetle. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin aşkıyla yanıp tutuşan bir genç. Şimdiki nesle hitaben bunu söylemek istiyorum. Gencecik bir insan, Üveys, Yemen'in Karan ilçesinde doğmuş. Peygamber Efendimizin aşkıyla yanıp tutuşuyor. Ama annesi kör amaydı, gözleri görmüyordu annesinin. Annesinin izninin dışında hiçbir şey yapmıyordu. Bir gün anneciğim dedi, eğer izin verirsen Resulullah'ı ziyaret edip geleceğim. Annesi dedi, oğlum biliyorsun ben körüm ama sen benim sadece gözlerim değilsin. Sen benim elim, kolum, ayağımsın. Bütün hizmetlerimi görüyorsun. Ayrıyeten köyün deve çobanlığını yapıyorsun. Ama ne olur gittiğinde biraz erken dön oğlum dedi. Yemen'in Karan ilçesinden yaya Medine'ye günlerce güneşin altında kızgın kumlar üzerinde yürüdü. Peygamber Efendimizin kapısına gittiğinde oturup ağladı çünkü çok yorulmuştu. Üstü başı kirpas içerisinde. Hazreti Ayşe validemiz kapıyı açtığında baktı ki gariban üstü başı yırtık, ağzı dili kurumuş. Dedi ki sen kimsin? Bugüne kadar böyle bir insan görmedim genç yaşta. Ağladı, dedi ki bu eşik çok güzel kokuyor. Biliyorum ki burada Resulullah'ın kokusu var. Resulullah'ı hemen görüp kendi memleketime dönmek zorundayım dedi. Hazreti Ayşe validemiz dedi ki zamansız geldin. Resulullah şu an cihada gitti. Senin onu görme şansın yok. Ama söyler isen geldiğinde ben ona söyleyeceğim senin selamını. Dedi ki sen Resulullah'a onu çok sevdiğimi söyle. Hiçbir zaman belki onu göremeyeceğim. Çünkü hasta bir annem var ve köyün deve çobanlığını yapıyorum. Zaman geçer, Pe- Peygamber Efendimiz eve geldiğinde tebessümle Hazreti Ayşe validemize der ki bugün senin evin çok güzel kokuyor. Belli ki güzel bir misafirin geldi. Kainatın efendisi ayan ya biliyor. Dedi ki evet, onu ben sağ gözümle gördüm. Kapıyı yarım açmıştı. Resulullah Efendimiz Hazreti Ayşe validemize der ki gel seni o gözünden öpeyim. Sen dünya gözüyle Üveys'i gördün ya. Üveys o kadar mükemmel bir insan, genç, beni çok seviyordu. Allah onu cennetiyle müjdeleyecek ve zaman geçer, vefat zamanında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a der ki ben vefat ettiğimde benim cübbemi götürün, onun ailesine hediye edin. Ve bir ara der Şurada Mutta kabilesinin koyunları var. Mutta kabilesinin koyunları kılları adedince Üveys o kadar insana şefaat buyuracak dedi. Gencecik bir insan Resulullah'ı görmedi. Göremediği için sahabi unvanını da alamadı. Resulullah'ı göremediği için. Rabbim inşallah onların hatırına bizleri cennetiyle müjdelesin. Güzel bir ümmet, birlik, beraberlik içerisinde huzurlu günler diliyorum bütün din kardeşlerimize. Allah'ın selamı hepimiz üzerine olsun. Çok teşekkür ediyorum ilgi alakanıza.
Gerçekten e, yani bu kısa şeyinizi Veysel Karani ile ilgili dinledim. Vallahi ben çok duygulandım. Aa, Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Son bir sözünü alayım. Patnos'tan elveda edeceğiz.
Evet. Özellikle ilgi alakanıza çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar sana ve Timur abiye çok teşekkür ediyorum. Kendi kültürümüzü insanlarımızla kaynaşıyorsunuz. Batı'da da aynı şekilde e, sivil toplum kuruluşlarıyla hemhalsiniz. İnsanların birleştirici bir gücünüz var. Yardımcı da oluyorsunuz sosyal medya üzerinde. Bu gücü etkin bir şekilde kullanarak insanlara yardımcı oluyorsunuz. Bütün e, yerel ve çalışan gazeteci kardeşlerimize de bu güçlerini kullanmalarını birlik ve beraberliğimize, bu gariban toplumdaki yaşayan insanlarımıza bir nebze merhem olmalarını istiyorum. Bu gücü kullansınlar, sosyal medya gücünü. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Patmos'tan dünyanın her neresinde yaşıyorsanız kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir el sallayalım Patnos'tan.
Tabii ki sevgi saygılarımla.
Gurbet eline.
Allah razı olsun inşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür.